<clears throat> Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlerle beraber Hamza ile Futbol Ligi'nin ikinci bölümünü yapıyoruz. Birinci bölümde 1-1 kalmıştık. Şöyle bakalım. Yine aynı kadromuzla çok bir değişiklik yapmayalım. Sadece şunu alalım. Onun dışında bir değişiklik yapmadan hemen maça geçelim. Hadi hazır ver. Ben bekliyorum. O sırada şöyle rakibin bir kadrosunda kimler varmış? 3109. Bende niye gözükmüyor Arda'nın oyunda olduğu? Tamam, şöyle kendi kadroma bakayım ve hazırı verelim. Uzatmalar açık değil değil mi? Tamam, uzatmalar yok galiba. Uzatmalar açık değilse evet, uzatmalar yok bu ligde.
Dünyanın neresinde olursa olsun bu güzel akşamı bizimle paylaşmak için aramıza katılan
Çünkü takımım bu Bayern Münih takımını seçtim. Şimdi arkadaşlar başlıyoruz.
atmosfer muhteşem. Beklentiler ve heyecan zirvede.
Bende FIFA 22 yok.
Muhteşem atmosferin oluşu
Tamam neyse, şimdi başladık.
koşullarının
Şöyle attık pasımızı.
ulaşmak epey zor bir mücadele gibi görünüyor.
Hemen.
Kapılarda toplanan yetecek kadar giriş dair bir yine de müthiş bir enerjinin hakim olduğu statta herkes heyecanla maçı bekliyor.
Ya. Veriyorsun sen o topu. Veriyorsun.
Sayı tam
Evet arkadaşlar. 5. dakikadayız. Eğer like atıp abone olmayı unutmayın. En son puanlar 1-1'di.
bize
Bu maç puanları ne olacak acaba?
bir deneyim sunuyor.
Şimdi
Aksiyon başladı bile.
hayır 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 hayır. Hop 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 hop.
Bayrak kalkmadı. Bitirebilecek mi?
Hayır. Hayır da yeni başladı maç ya. Yok öyle bir şey.
Şey görmemiş.
Oynamıyorum. Oynamıyorum. Ben çıkıyorum, ben çıkıyorum.
Kontrpiyede kaldılar. Hamleleri ama öz bir şekilde tamamlanışını izlemek gerçekten büyüleyici.
Tamam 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 hadi.
Sanki birbirlerinin akıllarını okuyorlar.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey.
Düştü. Ne yapacaklar bakalım?
Yok. Neyse. Neyse sarı tamam olur sarı.
Hakemin ilgisini üzerine çekmeyi başarıp
Bu adam nasıl hala yaşıyor ya?
gördü.
Öyle bir kaydım ki. <laughs> Sen Beckham'la bana oradan gol atacaksın. Hadi lan.
Gururunu alıp kendisini geliştirmesi lazım. Bu mesele
Oğlum 50 metre, 49-48 metreden bana gol mü atacaksın?
Geçmeyi başardı. Yerde kaldı ama oyun devam ediyor. Güzel oynadı.
Hadi.
Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı. Futbol engellerle ve avantajla dolu ama eğer o pas gitse
Hadi. 3 2 1.
Gidiyor.
Hayır.
Yanında Sonic kaldı.
Justin Bieber topu tuttu. Yok, ben dışarı vurdum.
Kaçırdığına hala inanamıyor bence.
Senin kalecinin adı Justin Bieber. Justin Bieber B B B değil onun adı. Justin Bieber.
Müdahale etti.
Evet arkadaşlar, 1-0, şu an 15. dakikadayız.
Koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor.
Şöyle kayalım.
Enfes bir şut mu geliyor?
Hayır.
Kale!
Hayır. Arda. O Arda değil ki.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu.
Hadi vur kafayı. Aynen. Çok iyisin.
Şansını deneyecek. Çabasının karşılığını aldı. Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Şöyle kafa.
Maçın şu dakikasında risk almalarına pek gerek yok bence. Güzel fırsatlar yakalamak için süreleri bol. Etrafında kimse yok. İlerlemenin yolunu buldu. Arda Güler.
Arda'ya gol attırmayacağım.
Harika kurtarış. Hem rakibi güzel okudu hem de topu güzel karşıladı bence.
Arda bana gol atarsa oyunu silerim.
İkinci korner bu.
Şaka.
Kafa.
Şaka şaka.
Her şey farklı olabilirdi. Evet, can sıkıcı bir durum. En azından kaleyi bulur diyorduk.
Kanka oyunu ben zaten birkaç kere indirip sildim. Öyle oynamadığım için silmiştim. Sonra indirdim falan. O yüzden bu eski kadromda, o yüzden ilk indirdiğimde bu kadar iyi kadrom vardı. Yoksa ben de ilk indirdiğimde 59'luk 60'lık adamlarla oynuyordum.
Stoichkov. Messi. Port pas isabeti yaşıyor.
Ya hocam ama.
Bu konuda bir an önce bir şeyler yap.
Oha ya oha.
Büyük şans.
Öyle bir şey yok.
Kale. Güzel karşıladı ama değil mi?
Farkı 3 yapacağım. Tamam farklı.
Evet.
Talisca.
Köşe vuruşu kullanılacak.
Talisca Fenerli değil. O ihanet etti.
Savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir.
Ben Beşiktaş'ta değilim ama gerçekten ihanet etti.
Hart. Topu geri almak için acele etmeleri.
Gerekiyor. İleri görüşlülük diye buna derim işte. Mükemmel pozisyon aldı. Çok iyi.
Hadi hocam ama onu da geçirme ya. Onu da geçirme. Onu da oradan geçirme. Onu da geçirme.
Farkı ikiye çıkararak kendilerine konforlu bir alan sağlıyorlar.
Oynamıyorum.
Gerçekten muhteşem. Tek başına başardı.
Git.
Muhteşem bir manzaraydı. Müthiş koşusunu mükemmel bir bitiriş. Son vuruş.
Ya <laughs> bu ne?
Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile. Top kendinden gayet emindi. Topu geri aldıktan sonra golü bulmaları saniyeler sürdü.
Sen comeback yapmadın ki. Bir fark falan vardı. O comeback sayılmaz.
Rahat bir maç izlemeye Rakip inanılmaz sarsılmış durumda.
Sen bir iki gol attın sadece.
Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz. Bir an önce panik yapmayı bırakmalılar. Şu andan itibaren soğukkanlılık çok önemli. Van der Vaart ilerleyecek bir yol buldu. Maradona.
Hop.
Messi. Kunde mücadeleden galip ayrıldı.
Saint-Maximin Fener'den ayrıldı mı?
Güzel bir
Kiralık değil miydi zaten o?
Rummenigge.
Ya ha.
Kurallar çerçevesinde de olsa epey sert bir müdahale.
Ya Justin Bieber'ı.
Çok önemli bir müdahale. David Villa. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Bitirebilir mi?
Gol! Rummenigge.
Fırsatı çok güzel bir şekilde değerlendirdi.
<laughs>
Rummenigge eline geçen fırsata inanmakta güçlük çekiyor.
Şey.
Ceza sahasında hareket bile edememesi gerekirken at koşturacak boşluk buldu. Yoksa
Evet arkadaşlar. Hayır arkadaşlar, ne oluyor bize?
Dybala.
Oh!
Gol geldi.
Ya hayır.
Son darbeyi vurdular.
Arkadaşlar yıkılıyoruz. Bize bir like atın lütfen ya.
Top gollerinden biriydi.
Yıkılıyoruz.
Ve son dokunuşu benzersiz. Çok klas bir oyuncu.
Benim moralimi yükseltmek için bu videoyu bir 10-20 like atın ya.
İkinci golünü atıyor. Fark 3 oldu. Stoichkov.
Hayır 5 değil, 5 değil, 5 değil. Öyle bir şey.
Harika bir
Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Maradona. Ve ileri
Oo, hocam, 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 hocam. Şike, şike, büyük şike, büyük şike, büyük şike, büyük şike.
Baş
Aa! 30 metre. 30 metre.
Çarpı.
25 metreden.
Bir yandan kıl çeker gibi. Üstün bir performans.
Bu iki gol sayılır, iki gol sayılır.
Bayern Münih mücadeleye tutunmak İçin çabalıyor.
Yok.
Ve ilk tamamlandı.
Tamam, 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 tamam. Tamam, tamam. Tamam. Oyuncular yaşıyor mu? Tamam, yaşıyorlar. Ah, kalbim anam. Bana bir daralma geldi. Ben ölüyorum galiba. Bilmiyorum ne dediğini anlamıyorum da. Ben kalpten gidiyorum galiba. Kapayım değil. Benim hızlı oyuncum yok ki. Nereden bakacağım hızlı olduğunu? Tamam boş ver, boş ver. <coughs> Anam tamam tamam 4-2 tamam tamam. O kadar da fark yok.
İkinci yarıya santrayla başlıyoruz. Maça dönme düşüncesine kendilerini çok kaptırıp bir hata daha yapma şansları yok. Bir sonraki gol çok önemli. Karşı atak geliyor. David Villa. Rummenigge.
Ya Rummenigge ayağının senin ayağının kramponunun
Güzel vurduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Tekniği çok iyi ama.
senin ayağındaki kramponun çivisinin yapımcısını ben.
De Vrij. Ve ilerliyor. David Villa. Ve top ağlarda.
Bu maçı alacağız. Bu maçı alacağız. Bu maçı alacağız. Hadi bakalım.
Sorumluluk tamamen
Hadi takım, hadi takım, hadi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Hadi takım, hadi takım, hadi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi.
daha heyecan verici bir hal alıyor. Golü bu kadar erken bulmak, oyuncular üzerindeki baskıyı azaltıp skoru eşitlemeye çabalarken
Hadi takım, hadi takım, hadi.
sağlayacak.
Hadi takım, hadi takım, hadi.
Müdahale. Yatiba.
Hadi takım, hadi takım.
Gol geliyor.
Benim sloganımı çalma lan.
Gerçekten inanılmaz. Sıra dışı bir maç izliyoruz. Korkunç kısımsa bunun bizi şaşırtmaması. Bayılıyor böyle şeylere. Ford deniyor. Çok güzel bir gol. Adımlarındaki hareketlerindeki kararlılık, bitiriş
Arda'ya gol attırdık. Bu maç bu maç bitti oğlum, 6-3 lan, bu maç bitti.
Gözlerinden belliydi. İnanılmaz.
Hem o gol atmayacak, hem o gol atmayacak, hem de ben ona 3 tane gol mu atacağım? Aynen ya.
Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Maradona! Ve top kontrolden çıkıyor. Ceza sahasına çok güzel fırladı.
Hadi!
Son dokunuş zayıf kaldı.
Bu bir şey diyeceğim. Rovaşata ile gol iki gol sayılsın mı? Rovaşata ile gol var.
Kaleci topu rakip
Var var, iki gol sayılıyor Rovaşata.
Koşan arkadaşına doğru.
Şimdi ne yapacaksın? Rovaşata atsam kabul edecek mi?
Topu yolladı. Bayern Münih değişiklik haklarının tamamını kullanmadı. Yapılacak değişikliklerin maça etkisi olacak.
Hadi. Hayır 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 hayır.
Savunma izliyoruz. Neredeyse kişisel bir mesele. Öyle de olması gerekiyor.
Ya yeter ya Justin Bieber, sen şarkıyı bıraktın da buraya mı geldin ya? Yeter. Oğlum adam da Justin Bieber'ı bilmiyor ya.
Yakalayabilirse enfes bir fırsat. Arda Güler.
<laughs>
Kimin kazanacağına dair şüphe yok. Şu anda kaç tane atabiliriz diye düşünüyorlar. Koşulara da pasa da bayıldım. Savunmayı epey zorluyorlar. Kalite farkı net bir şekilde ortada. Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl merak ettiğimiz daha
Ben yokum. Ben yokum. Ben aslında yokum. Ben aslında ben aslında yokum.
Veremedi.
Ben aslında yokum.
Gecikmedi.
Ben aslında yokum.
Sıkıcı bir durum. Güzel yakaladı. Beckham. Pasını verdi. Neymar. İlerliyor. Neymar.
Gol! Bu maçı alacağız. Hadi takım.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al.
Ya.
Ağları havalandırmayı başardılar ama düşünmek için henüz çok erken.
<laughs> Hayır.
Güler.
Kırım, kırım bacakları beyler, hayır.
Başarılı.
<laughs>
Kaleciyi endişelendirdi. Yani atmasına izin verdiler herhalde.
Aa,
Çok da haksız değildi.
onun ismini her söylediğinde ben kalpten gidiyorum zaten.
Neymar.
Dybala açıkta
Hocam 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 hocam.
başardı. Arda Güler.
Aa! Tamam. Tamam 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 tamam.
Karşı atağa çok hazırlar.
Künefe golü mü?
Taktik değiştirmeyi planlıyor gibi de değiller. Kaleyi deneyecek.
Ah, ah. 80 dakikada 5 gol.
Aynı tekrar
<laughs> 84 gol. 3 gol.
anlayana. İlerliyor.
Hayır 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 hayır.
Güçlü ve kararlı. Muazzam bir savunma izliyoruz.
Hayır, hayatımda en yediğim güzel gol İrfan Can'dan yediğim goldü.
Geldi. Biz bile hissettik. Gözler hakemde ama hakem oynayın diyor. Evet.
Hadi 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 hadi.
Ama ciddi bir sınav verdi.
Orta açtırmıyorlar bize ya.
Fırsatı değerlendirebilecekler mi? Müthiş bir ayak hakimiyeti. İlerlemeyi başardı. Ve geldi.
Hayır. Yes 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 yes.
Maradona. Defansın arkasına geçmeyi başardı. Kafa geliyor. Arkası gelecek.
Ya o gol ama o gol o gol.
Kaleciyi de kurtarmış oldu. Şuta çeviriyor.
Gol!
Ve gol! Ve umutlar bir kez daha tazeleniyor. Baskı altında bile sakin.
Hayır ya, 90. dakikada. Hocam bir artı 10 falan var.
Sonunda istediğini aldı. Evet, hat-trick yapan topu eve götürür. Maça kendi imzasını atmayı başardı. Gollere doymak bilmiyor. Dybala!
Hayır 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 hayır.
Daha iyisini yapabilirdi. O da bunun farkında.
Hadi 2 dakikada 2 gol hadi. Hadi oğlum. Ya hocam adam bizi öldürüyor. Siz boş boş bakıyorsunuz ya. Hakeme gözlük almaya gideceğiz biz maç.
Çalışıyor.
Biz takımca
İlerlemenin yolunu buldu.
hakeme gözlük almaya gideceğiz. Aa, evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bitti.
Bitirdi. Düzen
Ligin ikinci videosu oldu.
olsa da rakip oynadı ve kazanan taraf.
Neydi onun adı, konuşamıyorum bile. 3 puan aldı.
Ne söyleyebiliriz?
4-1 şu an. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.
Golden sonra maça hiç adapte olamadı.